Medyum'dan Tarot Kehanetleri adlı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Medyum Astrolog Şifacı Ferdi Bozduman. Efendim, beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Bugün aklımdaki kişiyle kavuşabilecek miyiz? Ben bunun üzerine bir açılım yapmak istiyorum açıkçası. Sandalyemin biraz sesi çok gelebilir. E, bu yüzden ne olur e, kusura bakmayınız e, diyorum. <clears throat> Ve herkesin edinmesini çok istediğim e, Şifa Avcı'nın e, İngiliz hükümetinin e, en yetenekli astrolog ödülünü alan e, kişilerden birisi. Bu kitabı tam dört yılda yazdı. dört yılda oluşturdu. Biz bugün kendisiyle görüştük. E, beni aradı. yirmi bir dakikalık bir görüşme yaptık kendisiyle Londra'daki evinde. E, kendisi şu an yeni bir ev yap, e, bakıyor. Eşinin e, bir durumundan dolayı büyük bir evden küçük bir eve çıkmışlardı. E, şimdi yine büyük bir eve çıkmaları gerekiyor. Daha böyle hani sağlıklı kullanabilecekleri. E, yeni kitabını hazırlıyor bu arada. Yeni kitabı da olay yaratacak. Gerçekten Türkiye'de yeri yerinden oynatacak. Bana hep dediği e, şöyle bir şey. E, bir defa e, Ferdi, senin kimsenin haritasına ya da karta bakmana gerek yok. Sen rahatlıkla yıldızlara ulaşabilen birisisin. Bakmadan, çünkü Plüton inanılmaz kuvvetli bir insansın ve doğal olarak ki aynı zamanda ruhsal benliğini e, geliştiren ve ruhsal benliğinin nelere hizmet ettiğini bilen birisisin. Ve Uranüs'üm devrimdir, hep değişimdir hayatımda ve sürekli değişimlerin adamıyımdır. Ee, çok kuvvetli, e, Merkür'üm inanılmaz kuvvetli ama çok fazla Plüto'su kuvvetli olan bir insanın gizli düşmanları çok olur. Özellikle istemeden bir dil sürtüşmesini bile, bak ateş de nasıl büyüyor, bir dil sürtüşmesini bile yanlış kullandığında seni yok etmek için gizli düşmanların seni yere vurmak için ellerinden geleni yapar. Ama sen her seferinde küllerinden doğarak ve birikimlerinin üzerine bir hayat kurarak daha güçlü ayağa kalkarsın der. Hatta bir doktor arkadaşım vardır. Ferdi düştüğü zaman bir avuç toprak alıp çıkar der. Ve çünkü şöyle bir şey, ben insanların iyiliği için onlara şifa olan ve uzaktan şifa çok etkilidir. Çok hızlı ve etkili çalışır. Hani bazen a mesafeden olur mu filan diyorlar. Çok kuvvetli çalışır. Hele hele şu an dünyanın böyle bir kaos içinde olduğu bir dönemde gerçekten e, şifalanıp hayatımızdaki geçmişimizi, şu anımızı, bazen ayrıldığımız ama bizim için ifade etmeyen birisiyle bile astral olarak bağların kesilmesi adına şifa yardımı almanız gerekiyor.
Çok karanlık enerji çıkıyor. Bugünkü açılımda çok kuvvetli karanlık enerjiler var. E, ben bunu hissediyorum. E, bunları söyledi kendisi bana. Çok kıymetli birisidir. Aslen Kıbrıslıdır kendisi. Londra'da yaşıyor ve gerçekten e, İngiliz hükümeti tarafından, İngiliz Astroloji Derneği tarafından daha doğrusu e, en yetenekli, dünyanın en yetenekli e, astrologlarından birisi seçildi Şifa Avcım. Biliyorsunuz ben medyum kimliğimin ve tarolog kimliğimin yanında astroloğum aynı zamanda, şifacı kimliğimin yanında ve ben astrolojiyi önce kendim öğrendim. Ben yani bu sistemi kendim çözdüm. Yani sonradan ben eğitimini gördüm. Çünkü e, şey, onun bir sistemi var. Onu çözebilmek çok önemli, çok kıymetli. Bir de astroloji çok büyük bir pazar. Yani bizim alanımız çok büyük bir pazara dönüştü artık. Art niyetli, şeytana hizmet eden insanlar, işini doğru yapan insanlarla paylaşmak istemedikleri için gelirlerini, bilmem nelerini sürekli insanlara tabii ki zulüm edebiliyorlar. Ama ne der? Allah ben izin vermediğim sürece yerde bir yaprak dahi kıpırdamaz der. Ee, bir de şöyle bir şey, ee, şeytani kişilerin şeytani yaptığı şeyler kendilerine daha kuvvetli tesir eder. Ee, o yüzden iyilik yolunda, iyilik pınarında akan bir insanım. Akıştayız. Akışta olabilmek çok mühim. Yaşamın akışında olabilmek çok mühim. Ve kendiniz, hayat bir değişimdir. Yani o yüzden ben bugün bunu da kısaca bir e, belirtmek istedim sizlere. Şimdi aklımdaki kişiyle kavuşabilecek miyiz üzerine destemi karıştırdım. E, bu arada sadece açılımımı e, şey yapacağım, e, ha, hazırlayacağım. E, açılımımı e, sisteme sistemine göre organize etmek istiyorum. Evet. Evet. Ondan sonra bakalım. Güzel bir açılım olsun istiyorum. Bu sizin şahsınıza özel bir açılım değil. Siz kendi D N A sisteminize özel bir açılım istiyorsanız danışmanlık alacaksınız. Burada bir emek var. Bazen hani yapıyorsunuz ya böyle, hayat da sizlere hep böyle yaptığı için bunu yapanlara hayat, hani böyle yapmak yerine bunu yapana hayat mucize sunuyorsa, başkasının emeğine bunu yapana da hayat onu yapıyor zaten. Hiç sorun değil. O yüzden ee, o o görüyor musunuz?
Görüyor musunuz? Mum alevlendi, alevlendi, şiddetlendi ve şimdi sönmeye doğru yol tuttu. Çok ilginç. Kolektif çok sıkıntılı, kolektif çok dertli, kolektif çok problemli. Ben bir daha yakmayacağım o yüzden. Ee, ve ağır bir enerjinin e, varlığı gözüküyor. E, ve doğal olarak ki bu ağır enerjinin e, kişinin e, tüm e, sistemini bloke ettiğini söyleyebilirim. Ben kırmızı kullandım. Kök çakrası kapalı bu kolektifte bakacağım. Bu aklınızdaki kişinin kök çakrası deyince aa hayır cinsel hayatı yerinde anlamında, öyle şey anlamında olmuyor bu. Bu kök çakrasındaki tıkanıklık size karşı olan arzularının kapattırıldığını e, gösteriyor. Ben e, bunları da tamamlayıcı olarak kullanacağım. E, böyle bir başlayalım bakalım. Bir e, görelim e, neler oluyor. Her şeyden önce aklınızdaki kişiyle aranızda çok derin bir savaş olduğunu, bu derin savaşın içerisinde ciddi derecede sıkıntılar yaşamış olduğunuzu görüyorum. Ve bu sıkıntıların içerisinde gerçekten birbirinize o kadar güzel umut vermişsiniz ki, ama e, size karşı büyük bir narsizm uygulamış. Şiddet, hakaret, soğukluk, bunların hepsini e, bilinçli mi yaptı peki bu insan diye bir bakmak istiyorum. Hayır, bunların hiçbirini bilinçli yapmamış bu insan. Eğer bilinçli yapıyor olsaydı derdim ki hemen bu insanı bırakın ve düşünmeyin, aklınızda değil, yaşamınızın hiçbir zerresinde olmasın derdim. Ee, peki bunları çok karanlık enerjilerden dolayı yapmış. Yoksa size olan aşkı son derece büyük ve kuvvetliymiş. Yani bunları istemeden size sergileyip size zulüm etmek, sizinle çatışmak ya da size umursamaz olup bir anda iletişiminizin kesilmesi şeklinde olmuş ve size hayat zehir olmuş gerçekten de. Hani şöyle söyleyeyim, kendi kendinize ritüeller yapıyor olabilirsiniz. O ritüellerin hiçbirini ben yapmayın diyorum. Çünkü yaparken başka bir sistemi, başka bir yeri bozabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Burada onu görebilirim. Çok karanlık enerjiler var. Aşırı toksit, yani toksik büyü demektir. Ben kolektif bu. Burada gördüğümü söylüyorum. Bazı danışanlarımda birebir hiç çıkmıyor. Yani haftada mesela e, kaç kişiyle görüşüyorsak yirmisinde çıkmıyorsa beşinde çıkabiliyor negatif enerji ya da birinde çıkabiliyor. Bunu söyleyeyim özel seanslarda. Ve doğal olarak ki Siz birbirinizin hayatında bir mucizeymişsiniz, bir fırsatmışsınız. E, ve kalbi çok derin çarpmış, kalbi ve duyguları çok samimiymiş. Ve sizinle cinsellik amaçlı e, değil, e, cinselliği gerçekten e, ön plana ilk başta hani bir erilin ya da dişilin e, libidosu farklıdır. Önde hazları olsa da bu insan sizi çok benimsemiş. Yaşamınızı tanımak, yaşamınızın içine girmek ve gerçekten şu heykeldeki gibi görüyorsunuz, adalet heykeli e, gibi kuvvetli, e, güzel e, bir şekilde e, yol almak e, ve bu yolu alırken bu mum söndü, ben bunu buradan alacağım görevini tamamladı. Adalet heykelini buraya koyuyorum. E, ve şunu da karıştı ama bu yolu e, sizinle sırtlayıp e, götürmek istemiş. Yani buradaki narsiz e, davranışlarını, narsizm bir hastalıktır. Eğer bu onun karakteri olsaydı ben derdim ki bu insandan uzak durun, ama bu insanın size söylemiş olduğu kötü sözler olabilir. Umursamazlığı, vurdum duymazlığı, ara ara kendini hatırlatıp çekmesi tamamen e, üzerindeki negatif enerjilerden, blokajlardan e, oluştuğunu ben e, görüyorum. Yoksa size karşı olan duyguları son derece samimi ve içten ve size şöyle söyleyeyim, sizi rüyalarında bu sıralar çok sık görüyor olabilir. Çok sık hissediyor olabilir. Ve bu hissetmesinden dolayı da açıkçası yani artık e, bir harekete geçme, bir harekete gelme. Çünkü biliyoruz ki siz onun e, ikiz ruhusunuz. İsteği de olsa o e, tam bir böyle e, blokajların bir geçtiği zaman oluyor ama süresiz yapılmış burada bir şeyler. Süreli yapılmamış yani. E, ve süresiz yapılan şeyler uzun yıllar devam ediyor. Doğru bir işin ehli müdahale etmediği takdirde. Ve bu sizi birbirinizden e, koparmış ama yeni bir başlangıcın vadesi e, gözüküyor. E, bu vadenin de, seni de alayım artık böyle. Bu vadenin de artık dolduğunu, bir araya geliş zamanınızın olduğunu, e, evet bazı finansal sıkıntılar da var burada. Yani biraz belki bir şey satmak istiyor, bir şey almak istiyor, iş değiştirebilir, pandemiden işsiz kalmış olabilir. E, bir finansal sıkıntıyı çözme gayesinde e, olduğunu gör- gördüm orada.
Bazı bağımlılıkları var. Çözemediği bir yasal olay, çözmek istediği bir yasal olayın hmm, olduğunu söyleyebilirim. E, bu onu aşırı stres yapmış artık ama çözeceğim, satacağım, yapacağım ya da o yasal olayı halledeceğim e, gibisinden e, bu bir boşanma da olabilir. Ya da boşanma isteği olabilir ama adım atamıyor olabilir. Korkuları e, oluyor var. Aşırı derecede bu bir kolektif çünkü bana enerjiler e, bu yönde geliyor. E, açıkçasını söylemek gerekirse. E, evet. Hmm. Ben tek kart kullanıyorum ya bugün. E, bugün böyle istedim. E, tek kart kullanıyorum. Ve şöyle bir şey, yani sizin karşınıza sağlam bir duruşla gelmek istiyor aslında buradaki insan. Yani buradaki kişi, buradaki enerjiyi bu şekilde alıyorum ben. Ee, sürekli bir engel çıkmış, yani sürekli bir sıkıntı çıkmış sizinle beraber olamamasında. Evli olmayıp ayrı da kalmış olabilirsiniz. Karşınızdaki insan evli olmayabilir de yani. Ama hani e, bir sorun, bir problem e, yaşanmış burada. Ağır bir travma var burada. Çok ağır iyileştirilmesi gereken bir travma var. Akıl tutulması yaşıyor resmen. Ciddi bir akıl tutulması yaşadığını e, size e, söyleyebilirim. E, birbirinizin kelimelerini o kadar yanlış anlamışsınız ki. Yani birbirinizin söylediği her şey hep yanlış anlaşılmış. Hiçbir art niyet yokken altında. Bu noktada da bir bilgi geldi. Bu noktada da bir e, problem e, görüyorum açıkçası. Ama <laughs> artık e, bağlar çözülüyor. Artık zafer zamanı. Artık harekete geçme ve yeniden başlama ve e, bir yeniden başlama zamanı geliyor. Bu yeniden başlama zamanıyla beraber o saf adımlarla var ya, o saf adımlarla e, bu ilişki tekrardan kuvvetli bir şekilde başlayacak. Bir şans vereceksiniz birbirinize. Ama unutmayın, buradaki kırgınlıkları çözebilmek çok önemli. Bir de birbirinize söyledikleriniz, e, şöyle söyleyeyim, çok yeterli gelmiyor. Çok açık konuşamamışsınız. E, söyleyip isteyip de söyleyemedikleriniz konuştuklarınızdan çok çok daha fazla ikinizin de. Hep bir engeller, yani ailesel engeller, çevresel faktörler bazı şeyleri çok engellemiş ama artık iletişim ve kavuşma zamanı diyor. Artık bir araya gelişinizin sinyalleri var. Yani artık gerçekten e, Kavuşmanız gerekiyor. Yani artık e, kavuşmanın vakti geldi ve bu kavuşma vaktinden dolayı e, birbirinizle ilgili çözmeniz gereken tüm sorunları çözüp ve gerçekten ayrılmamak üzere e, çözmeniz lazım. Onu söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey, e, Şifa Avcı'ndan da bugün konuştuk. Hazırladığı kitapta da e, yazıyor da onu bugün paylaşsam mı paylaşmasam mı onu başka bir programda paylaşırım. E, bu arada da tabii bazı ulusal çekimlerim var. Onlara hazırlanıyorum, ediyorum. E, birazcık böyle bu sıralar seyahat halindeyim. E, şöyle hayattayken birbirinizi ne kadar sevdiğinizi birbirinize iletmeniz lazım. E, engellemeler varsa engellemelerin kalkacağını, sürpriz iletişimlerin olacağına dair e, ben e, bilgiler görüyorum. E, bunu e, söyleyeyim size. Efendim, e, bu bir kolektif açılım ve ben akışta ne geliyorsa, akış bana neyi gerektiriyorsa o açılımda o kartları kullanıyorum. Ee, ben hafta sonu da açılım yapacağım. Herhalde büyük bu aklımdaki kişiyle kavuşacak mıyızı bu arada deste seçmeli de yapalım istiyorum. E, bu hafta sonu mu yaparım, bir dahaki hafta sonu mu bilmiyorum. Videolara bu sıralar ağırlık vereceğim elimden geldiğince. E, onu bilin yani. E, daha böyle sürpriz videolar hazırlamak istiyorum size. Seanslarım arasında fırsat buldukça, e, mesela yarınım full dolu, bugünden çekip yayınlamak istedim. Yani bu perşembe gününden bir zamansız zaman bu özel, güzel, kıymetli destelerimle hazırlamak istedim. Hafta sonu başka bir deste kullanır mıyım bilmiyorum. E, çok gelen destem var çünkü. E, bir de biz bu işi artık profesyonel yapıyoruz yani. E, gerçekten e, dediğim gibi Şifa Avcı'nın da bunu söylüyor. Sen diyor yıldızlara diyor doğum haritasına bakmadan ulaşırsın, ne olacağını söylersin. O kadar e, sana güveniyorum. Öyle bir görme, öyle bir e, üçüncü gözün açıklığı söz konusu. E, tabii bu kendimi övme değil, bu kendimden emin olma. Hani ilk kanallar kurulduğunda e, bana işte ay bırakın da biz sizi övelim, biz size yazalım. Ben kimsenin, o zaman biri bana kötü bir şey söylediğinde ben kötü mü oluyorum? Biri bana iyi bir şey söylediğinde iyi mi oluyorum? E, hani e, ben e, kendi hani biri bana kötü bir şey söylediğinde ben o zaman kötü bir isim oluyorum onun yorumuyla, ya da iyi bir şey söylediğinde onun yorumuyla iyi mi oluyorum? Hayır. Kişi kendi değerini kendisi bilmeli. Yani bu her zaman için böyledir. iki kere iki dört. Değişmez bir kuraldır bu. Yani kendinizi biliyorsanız ve kendinizden eminseniz, Yaptığınız işten eminseniz sizi yaşamda hiçbir şey durduramaz. Tabii ki kırgınlıklarınız olacak, düşeceksiniz, kayıplarınız, acılarınız, bunlar sizlere bir şeyler öğretmek için var. Bir şeyleri çözmeniz için var. Çünkü bu dünyayı Allah bize tekamülümüzü tamamlamak için verdi. Bakın, hayatta bir ilkem vardır. İnsan olabilmek çok önemli. İyi bir tekamül yaşayabilmek çok önemli. İnsan olabilmenin yolu da vicdan ve merhamet mekanizmasını çalıştırmaktan geçiyor. Vicdan ve merhamet mekanizmasını, mekanizması bir kişide çalışmıyorsa insan olmuyor. Ne oluyor biliyor musunuz? İnsanımsı. Yani insan gibi gözüken bir varlık oluyor. İnsanımsı. İnsan olabilmenin yolu vicdan ve merhamet mekanizmasının doğru bir şekilde çalışmasıdır. Bu çok mühim. Efendim, beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle Allah'a emanet olun.